Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Ee, yine bir, yine demeyeyim de yani ilk PlayStation üç videom oluyor. Formula bir Race Stars oynayacağız. Gerçek Formula yarışçıları var işte böyle. İsimleri falan yazıyor. Şu adam bana çok benziyor. Şunu seçin. Tamam. Çok eğlenceli bir oyun. Demosu olduğu için bir tek Alm- Almanya var. Of, ben şu videolarda hiç konuşamıyorum ya. Heyecandan. Tabii her zaman gibi demo çekiyorum. Her zaman dedim, ilk PlayStation üç videom. Bu arada bizim adamın kinetik güçleri var ya. Atıyor, çekiyor falan filan. Şimdi on ikinciyim. İzleyin şimdi nasıl önlerine geçeceğim. Bu bir. Anam alamadım ya. Neyse. Şöyle iki, <laughs> üç, dört. Oho, ben farkladım abi. Salak çocukları. Çık lan. Ah, salak. Çık lan, çık lan. Heh. Güzel. Ona bir bomba bıraktım. Aa, yakalandı salak. Ha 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 ha. Bakın böyle arabaları bozuluyor. Kareyle arkamıza falan bakıyoruz. Sana da bir tane atayım ben. Şu tamirciye gireyim de. Arabam bozulmadı ama bir gireyim ben. Bakın dördüncüyüm. Abi ya. Tövbe tövbe. Öf, gördünüz mü ne kadar şans oyunu. Neredeyse üçüncülükten, üçüncülükten ya on bire atladım ya. Araba da bozuldu bu arada. Gitmiyor. Tekerlekler falan çıkacak gibi. Oyunda drift alma yok. Ee, nitro var. Yani nitro dedim, bu yıldızlardan çıkıyor işte. Aha, torpido. Ho. Abi tamirciye gir, tamirciye gir, tamir gir. Bu işte tamirciye girmiyor. Heh. Bakın gördünüz mü? On beşlikten beşinci ananı. Bakın şimdi mor altta, sol alt köşede şey çıktı. Mor şey çıktı. Onu fırlatıyorsunuz. Fırlattıktan X'e fırlattıktan sonra X'e basıyorsunuz. Ananın. Tövbe tövbe. Bakın böyle. Lan bu benim peşimde. Ananın ya.
Ya yine mi araba bozuldu ya? Aa, bir de yağmur yağıyor. Oh ne güzel. Görüyorsunuz şanssızlığı. Ya hadi bir bas bas. Aa, salak bas sana gaza. Araba da bozuk ya. Şurada ileride tamirci vardı herhalde. Bu arada Vodafone. Kaskın üstünde Vodafone yazıyor bakın. Çok garip. Vodafone sponsorluk mu yapıyor acaba? Aa, ha, ha, ha. Bakın görüyorsunuz. Ya biz ya bir sağa gidecektim ya. Ne yaptım? Tamirci geçti ya. İşte bu kırmızı bombalar takip ederek atıyor. İki, bam. Uhuhu, üçü de vurmuş yalnız. Salak herif. Ya bak yine yağmur başladı ya. Allah Allah. Bizi in-, inat mı yapıyorlar acaba? Bak. Evet, beşincilik şimdi on bir on iki atlarım herhalde. Evet, hadi be. Vurdum derken kendimi vurdum. Çok güzel oyun ya cidden. Çok eğlenceli. Biz iki kişi oynuyorduk. Emre ile. Çok eğlenceli ya. Bu ne işe yarıyordu? Ha, evet. Bu ne işe yarıyor cidden? Ya bomba. Bakın böyle tamirciye giriyorsunuz falan. Eğlenceli. Yani normal yarış oyunlarında şey olur genellikle. Hmm, araba bozulması olmaz. Bunda arabanız bozuluyor. O güzel. Bu oyun Android'lerde de var. Apple'da falan da var ama yani onda çok sıkıcı. Ben oynadım da bayağı sıkıcı. O görüyorsunuz arabamız tamirden çıktı. Cilaladılar arabamızı. Böyle tertemiz. Yeni araba kokusu falan. Sen şöyle geç önüme. Abla be. Heh, geberdik. Ha ha. İkinciyiz. Ne oluyor lan? Neyse. Hadi yavrum yavrum. Hadi yavrum. Bas gaza. Bakın şöyle arabalara çarpınca da şey yapıyor size. Ee, sizi arabanızı bozuyor. İşin kötüsü o. Bakın şu arabayı vurursam vurmam inşallah. O size vurmuyor. İşin güzeli o da. Hadi balonları patlat. Araba gitmiyor ya. Ya Allah'ım niye beni hep nişanlıyorsunuz ya? Niye beni? Bakın görüyorsunuz arabamız bozuluyor. Arkasından elektrikler çıkarıyor. Bu ne abi ya? Of. Hadi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Final map'i diye mi yapıyorsunuz bana bunları ya? İnşallah nitro falan gelir de.
Hadi. Hadi o salağı vurabilsem. Çok güzel olacak. Ananın ya. Tövbe tövbe. Geç onu, geç onu, geç onu. Bitti mi? Kaçıncı olarak bitirdik? Üç mü? Kaç? Beşinci. Oo süper ya. Beşinci ne ya? Kaç dakika olmuş? Oo, kaç dakika yazmıyor bu arada. Kaç dakika lan? Neyse bir el göstermelik oynadım. Ee, güzel oldu. Size de göstermiş oldum işte böyle. Gördüğünüz gibi beşincilikte adım var. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.